El salla. <laughs> Gidiyoruz. Hazır mısın? Şu an hazırım. Şuradan geçeriz. Ha, evet. Çok mu belli oldu? Gördüm. Kaskımda gözler var, bize bakıyor. Şu an rüzgar bayağı çok ya, ben kendi sesimi bile zor duyuyorum. Tamam. Ben de seni iyi duyuyormuşum. Evet. Açtım. Gidiyoruz. Kuşa bak kocaman. Aa, leylek o. <laughs> Evet, ben akbaba falan sandım da leylek. Yarenmiş o. <laughs> Bu dağların arasına giriyor herhalde. Galiba aralara gireceğiz. Taş ocağına geldik. Bence bu taraftan gideceğiz. <laughs> Evet, derenin kenarı. Piknik yapıyorlar orada. Güzel. Şeye bağlanıyor bu. Sarıyer Barajı'na bağlanıyor da ne deresi bilmiyorum. Rengi falan güzelmiş değil mi? Bakalım nereye çıkacak. Evet. Eskiden Sorgun'un yolu böyleydi. Daha bozuktu hatta. Yapmışlar orayı da. Sağ taraf güzelmiş baya.
Bura tekrar o şeye çıkıyor mu ama acaba? <laughs> Gidiyoruz ama taş ocaklarına gidiyor gibiyiz. Şurada bir bakayım. Biz o yola girmemişiz. <laughs>
Yanlış yere mi?
Evet. <laughs> Biz şuraya bir yere gideceğiz.
Tamam.
Navigasyon açıyorum. Tamam. <laughs> Çünkü çok dağlara geldik. Ben böyle olmasını beklemiyorum. <laughs> Bu o şeylerin, dağların daha da arkasına gidiyor. Hani önündeki yoldan gidecektik ya.
Ha, evet.
Arkasına geçtik.
Ben
Tamamsın değil mi? Tamam, gidiyoruz.
önünden gidiyordum.
<laughs> Erken döndük galiba.
Olabilir.
Ama güzel yerler gördük.
Tamam, ilk defa görüyorum.
Şuralar falan güzel gayet.
Hava da tatlı aslında.
<laughs>
Şöyle.
Buradan sağa diyor. Ha şöyle mi diyor? Nasıl diyor?
Galiba çok.
Şöyle diyor. Sanki.
En ana yoldan mı belki acaba?
Şöyle gidelim bakalım. Ha bura değil. Yok, bura değil. Şu yol değil mi?
Şu yoldan geldim.
Öyle mi gösteriyor?
Bir gidelim bakalım. Biz buradan gelmedik mi? He?
Hayır. Sola gidecek. Sola gelmedim.
Tamam. Şimdi de
Kolay geldi.
şuradan sağa diyor. Aynen şu dağ yoluna doğru diyor. Gidelim bakalım. Oo.
Çok
<laughs> Evet, bura bizi zorlayacak. Zaten kapanmış. Yukarısı yok. Seni bir indirip döndüreyim mi? Bir inebilir misin?
Biliyorum.
Hı hı. Tamam gel.
Gitme. Buralarda ne yapayım?
<laughs> Biz şu yukarıdan geldik değil mi? Ana yol ora.
Ben bu taraftan
Bir orada ana yola doğru gidelim bakalım. Gel. Tamam.
çok zor.
<laughs> Bir denedik. Biliyorsun denerim ben. Evet, kar da olabilirdi. Bu sefer düzgün bir yola çıktık herhalde. Burada da büyük kuşlar var. Bunlar kartala benziyor. Buradan sanırım ana yola bağlanacağız tekrar. Biz <laughs> daha uzağa geldik değil mi şu an? <laughs> Ha, bura benim acaba dediğim yol. Bura hiç değilmiş, anladım. <laughs> Evin oradan da çıkabilirdik. Oraya dağlık.
Şimdi yine aynı yola sokuyor. Orada bir yerde yanlış döndük herhalde biz. Direkt sola mı gidecektik acaba? Yine buradan sokuyor çünkü şimdi. <laughs> Deneyelim. <laughs> Dönüşü bulduk nasıl?
Buradan sola olabilir mi?
Evet öyle gösteriyor.
Hemen sol olabilir.
Aha, aynen evin dibinden.
Şu evin.
Biz düz gittik.
Evet.
<laughs> Buradan.
Evet.
<laughs> Köprüden mi geçeceğiz? Ha. Ben şu köprüden geçeceğiz sandım. O eski olan herhalde. <laughs> O tahtaymış. <laughs> Bura o önünden giden yol. Muhtemelen aralara da gidiyordur da. Bak bebek bile gezdiriyorlar. <laughs> Doğa yürüyüşü bebeğe. O beyni allak bullak olmuştur şimdi şu taşların içinde. İyice köy yerine geldik. Aa kuşa bak, kargaymış. Yaklaşıyoruz dağlara. Bura aslında asfaltmış da şeyler, traktörler çamurlu gide gele böyle olmuş. Altı asfalt yoksa. Komple toprak yol olsa zorlanırdık. Çöpü de şöyle saklarız şuraya. Olur. Ben şimdi sana doğru geleceğim.
Yo, fotoğraf olur. Buralar çamurluymuş. Batacağım. <laughs> Şöyle fotoğraf olur. <laughs> Çekiyorsun sandım. <laughs> Sen çek. <laughs> Ben dönüp geleceğim orada. Ha, yönüm sana mı dönsün? Tamam. Buradan şuradan dönüp geleceğim. Tam oradan çıkarken çeksene. <laughs> Çalılardan çıkan. <laughs> Etrafında tam tur döneceğim. <laughs> Tam tam. Tamam. Bence oldu. Gidiyoruz. Onlar buralardan giriyor herhalde o bisikletçiler. <laughs> Geldik ana yola. Bir şey mi soracaktı anlamadım. Biz gidiyoruz. Başkasına sorsun. Ha, <laughs> buralar da güzel tabii. Ana yola çıktık. Tünelin çıkışına çıktık. O tünelli kısmı dağların oradan geçmiş olduk. Ona baktım da olmamışız. Yolun yarısını yapmışlar daha.